Almanya'da herkesin nefeslerini tutup beklediği seçim sonuçlandı ve sandıktan eski başbakan Merkel'in partisi C D U ve onun kardeşi C S U çıktı. Ve şimdi yeni bir lider ve müstakbel bir başbakan var. Adı Friedrich Merz. Peki kimdir Merz ve Türkiye için ne düşünüyor? Hiç bilmeyenler için hemen anlatıyorum. Şimdi kendisi altmış dokuz yaşında, aslında son elli yıldır başbakan adayı olan en yaşlı isim. Liseden beri siyasetin içinde vekil oldu, Avrupa Parlamentosu'na girdi ama parti içinde Merkel'in gölgesinde kaldı. Sonunda iki binli yıllarda pes etti, avukatlığa devam etti. Merkel ne zaman ki ben bırakıyorum dedi, işte o zaman Merz ben geri döneyim dedi. C D U lideri oldu ve partiyi daha sağ ve daha muhafazakar çizgiye kaydırdı. Merz, Merkel gibi Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine karşı. Ama Türkiye ile yakın siyasi ve ekonomik ilişkilerden yana Almanya'daki Türklere karşı da sıcak bir tavrı var.
Also hochwillkommen, sehr sympathisch und wir tun alles, damit sie sich in Deutschland als ihre Heimat auch auf Dauer wohlfühlen.
Şimdi gözler yeni kurulacak koalisyon hükümetinde ve Merz eğer bu koalisyon hükümetini kurmakta başarı sağlarsa en çok merak edilen göç ve ekonomi konularında nasıl politikalar uygulayacağı. Peki sence Erdoğan ve Merz anlaşabilir mi?